Buradan merhabalar demek istiyorum. İlk yayınımız bu. Erzincan'da bir hafta boyunca neler yaşadık, neler gördük, gündemi oluşturan haberler neydi? Bunları artık bundan sonra her cuma 16-18 saatleri arasında siz değerli dinleyicilerimizle paylaşacağız. Tabii sorularınızı, görüşlerinizi de alacağız. Soru ve görüşlerinizi bildireceğiniz bir SMS hattı vereceğim hemen size. 0543 224 99 00, 543 224 99 00. Buradan her türlü soru ve görüşlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Erzincan'da evet 8/24, neden 8/24? İlk kez yayın hayatımıza Radyo Time Türk'ten merhaba dedik size. Haftanın 7 gününü tamamladıktan sonra 8. günde sizinle bir araya gelmek ve 24 yani Erzincan'ımızın gündemini oluşturan haberlerle sizlere merhaba demek istedik. Bu anlamda böyle ilginç bir 8/24 haber masası logosu kullandık. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Geçen hafta itibariyle çok yoğun bir gündem yaşadık. Bu gündemin içerisinde ulusalı da ilgilendiren, daha doğrusu ulusaldan bize doğru gelen haberlerimiz de var. Sırasıyla haberleri sıralayacak olursak ilk sırada herkesin de malum olduğu üzerine Taksim Gezi Parkı'nda yaşanan olayların ardından Erzincan'da yapılan açıklamalar, Erzincan'da meydana gelen olaylar, yaşanması muhtemel provokasyonlar, bunları bir değerlendireceğiz. Tabii çok önemli bir konuğum var. Kendisi çok değerli bir büyüğüm. Her zaman bizim hayatımızda ışık tutmuş. Bize çok ciddi yön göstermiş, elimizden tutmuş bir ağabeyimiz. Değerli gazeteci abimiz Hikmet Köksal. Bu konudaki yorumlarını alacağız. Değerli düşüncelerini alacağız. Siz sevgili dinleyiciler de zaten kendisini bizzat yakından hem ERT Haber'den Diyalektik programında zaman zaman Hüseyin Arslan'a da konuk olup birlikte program yönettiklerinden tanıyorsunuzdur. Gezi Parkı'nın ardından yine Erzincan gündemini oluşturacak böyle genel itibariyle bir maddeler halinde sıralayacak olursak, malum ulaşımda çok ciddi atılımlar gerçekleştirdi Erzincan. Onur Air Antalya'dan ilk seferini geçen hafta içerisinde Erzincan'a direkt olarak gerçekleştirdi. Gene bir diğer önemli madde Dünya Türkçe Olimpiyatlarının önümüzdeki hafta 11 Haziran Salı günü 13 Şubat Şehir Stadyumunda yapılacak olması Erzincan tanıtımı için çok önemli bir yer teşkil ediyor. Bunu konuşacağız. Gene buna paralel olarak Çok ilginç bir haberimiz daha var. Yıldırım çarpan çoban ağır yaralandı diye. Tabii vatandaşımıza burada gösterilen ilgi ve alaka, devletin şefkat elinin uzatması, bu da çok önemli. Bunu da değerlendireceğiz. Gündemimiz anlayacağınız çok yoğun geçecek. Dolayısıyla süre de kısıtlı. Ben hemen çok fazla sözü uzatmadan sevgili Hikmet abimizin sizlere de bir merhaba demesini istiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sayın Özdemir. Bu ilk programa konuk ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kumanda masasındaki arkadaşıma başarılar diliyorum.
Estağfurullah.
Programınızın uzun ömürlü, ışık tutan, Erzincan gündemine ufuk açan bir program olacağını umut ediyorum. Başarılar diliyorum.
İnşallah, sağ olun. Şimdi ben Hikmet abi diye hemen çünkü ben yıllardır hep böyle hitap ettim.
Estağfurullah.
Öyle girmek istiyorum. Gündemimiz çok yoğun. Az önce maddeler halinde sıraladık. Tabii biliyorsunuz ulusaldan Erzincan'a da sıçrayan bir takım istemediğimiz, çok hoşlanmadığımız olaylar oldu. Bunlardan en önemlisi Taksim Gezi Parkı'ndaki protestoların ülke genelinde olduğu gibi Erzincan'da da bazı çevreler tarafından destek verilmesi.
Evet.
Tabii bu desteğin ardından gelişen olaylar da var malumunuz üzere. Biliyorsunuz işte istenmesini hiç istemediğimiz nahoş ve marjinal grupların özellikle provokatörlük yaptığı hadiseler meydana geldi.
Olaylar.
Genel itibariyle böyle bir giriş yapacak olursanız Gezi Parkı, işte 3. Köprünün protesto edilmesi ve yaşanan olaylar, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi efendim olayların başlangıç noktası esasen İstanbul'dur. İstanbul öyle bir yer ki Türkiye'nin kalbi. Yani her ne kadar bürokratik merkezi Ankara olsa bile, siyasetin nabzı Ankara'da atsa bile siyaseti de yöneten ekonomidir. Ekonominin nabzı da İstanbul'da atar. Dolayısıyla bu büyük devasa kentte insanlar nezle olsa Erzincan'da, Konya'da, Antalya'da yatağa düşer.
Evet.
Böyle bir ağır, baskın bir etkisi hissediliyor. Şimdi yaşadığımız hayatta içinde bulunduğumuz iletişim şartları ve iletişim imkanları olayların anında hem sesle hem görüntüyle hem yazıyla görsel olarak efendim baskıda takip edilmesini ve insanların çok çabuk olaylara intikal etmesini mümkün kılıyor. Bundan da rahatsız olmamak lazım. Bu da aslında çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü Fısıltı gazetesiyle olaylar olduğundan çok daha farklı olarak intikal ederse çok farklı mecralara efendim gider. Dolayısıyla biz ne eksiği ne fazlası İstanbul'da, Ankara'da, Kızılay'da, Gezi Parkı'nda, Taksim'de ve Erzincan'da olan olayları gerçek çapıyla izleme imkanına sahip olduk. Bu bizim için, hepimiz için, ülkemiz için bir avantajdır.
Olaylardan alınması gereken mesajla beraber olayların doğuş sebebi üzerinde ben biraz durmak istiyorum. Evet. Şimdi bir kere bir ülkedeki hayatı, sosyal hayatı, siyasi hayatı, ekonomik hayatı yöneten sadece siyasal aktörler değil. Halk, birey de demokrasinin aktörleridir. Demokratik hayatın bir parçasıdır, etmenidir. Etkiler ve etkilenir. Şimdi insanların sokakta yürümesinden demokratik şartlar içerisinde, ahlak kuralları içerisinde hiçbir zaman rahatsız olmamak lazım. Aksine bu fırsatı verdiği için de yürüyenlere bazen teşekkür etmek lazım. Ama Gezi Parkı'ndaki olaylar biraz mecrasından çıkıp olay can kaybı ve maddi hasarla sonuçlanınca çok yönlü sorgulamak lazım Kemal'cim.
Evet.
Şimdi ben sana birkaç tanım yapacağım olayların arkasındaki sebebi itibariyle. Bunların içerisinde belki dinleyicilerimizin de ilk defa duyacakları birkaç tanım olabilir. Nedir o? Mesela bir, metal yorgunluğu gibi insanlarda siyaset yüzlerine karşı da bir yorgunluk var.
Evet.
Bu neye benziyor? Geçmişten geriye, geçmişe doğru gidersek mesela 2. Abdülhamit Han ülkeyi 33 yıl idare etmiş başarıyla. Bir karış toprak vermemiş.